Son zamanlarda çıkan orman yangınları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sigara ve şu kötü alışkanlıkları biraz daha bırakırsak bence daha iyi olabilir.
Ya çoğunun ihmalden olduğunu düşünüyorum ama e, tabii bunun içine de şeyler giriyor, mesela otel yapmak için bilerek kasten e, yapılanlar da var yani. Çoğunun ihmalden düş- olduğunu düşünüyorum ama.
Bazı şahıslar izmarit atıyor. Bilinçsizce onun için çıkıyor. Ateş yakıyorlar. Başka ne diyeyim yani?
Vallahi ablacığım, insanlarımız çok dikkat etmesi lazım. Doğayı katlediyorlar. Dikkatli olunması gerekli.
Çok piknik yapıyorlar. Bir de izinsiz alana girdikleri için o yüzden yangın çok çıkıyor. Bırakıyorlar. Pislik bırakıyorlar ormana.
Vallahi şöyle diyeyim yani, şimdi yaz geldi, piknikçiler çoğaldı. Yani dolayısıyla pikniğe giden e, Yalovalı arkadaşlarımız olsun veya Türkiye genelinde tüm işçilerin şey olsun, e, mangal yapıyor, bir türlü söndürmeden gidiyorlar. E, yasaklanması bence iyi olmuştur. Ya.
Sayıların artması normal. Sıcaklıklar gitgide artıyor.
Halkın bilinçsizliği ya da yanlış bilgilendirilmesi, umursamamazlığı.
Üzülüyoruz. Çünkü bu aylarda çok yaygın oluyor yani.
Yalova için hiç iyi bir şey olmadığını düşünüyorum. Bir an önce tedbirin alınıp önleminin alınmasını istiyorum.
Efendim, or- orman yangınları e, bu ülkenin e, en önemli sorunlarından biridir. Yani Confucius e, ne demiş? E, en büyük hata düzeltilmeyendir.